Yapay zeka girişimcisi piyasaları salladı. Teknolojinin titanları sadece bir günde tam yüz sekiz milyar dolar kaybetti. Düşük maliyetli Çinli yapay zeka girişimi DeepSeek piyasalarda deprem etkisi yarattı. Peki, Amerikalı devleri altüst eden DeepSeek nedir ve bunu nasıl yaptı? DeepSeek, Çin'in yapay zeka uygulaması. Küresel piyasaları altüst eden DeepSeek'in arkasından kırk yaşında finans geçmişli bir iş insanı bulunuyor. Liang Wenfeng. Wenfeng, bin dokuz yüz seksen beşte dünyaya gelen Wenfeng, lisans ve yüksek lisans eğitimlerini Çin'in en köklü üniversitelerinden biri olan Zhejiang Üniversitesi'nden aldı. Wenfeng, lisans döneminde yapay zeka üzerine çalıştı. iki bin on beş yılında üniversiteden iki arkadaşıyla birlikte yatırım kararlarını matematik ve yapay zeka kullanarak alan nicel varlık fonu şirketi Highflyer'ı kurdu. Highflyer'ın iki bin on dokuz yılında en az on milyar dolar varlığı bulunuyordu. Wenfeng, iki bin yirmi bir yılında Highflyer'ı yönetirken bir yandan da Nvidia'dan binlerce grafik işlemci birimi G P U satın almaya başladı. Wenfeng, Highflyer'ın bir yan kuruluşu olarak Mayıs iki bin yirmi üçte DeepSeek'i kurdu. Kurulduktan bir yıl sonra tanıtımı yapılan uygulama, rakiplerine kıyasla çok daha kısa sürede geliştirildi. Telefonlara ücretsiz indirilebilen DeepSeek'in R bir modeli yirmi Ocak'ta piyasaya sürüldü. Yapay zeka modeli dünya çapında kısa sürede yoğun ilgi gördü. DeepSeek'in asıl gündeme oturmasının nedeni, benzer yapay zeka modellerinden çok daha ucuza mal edilmesinin ortaya çıkmasıyla oldu. Dünyanın önde gelen şirketlerinin sohbet robotları on altı binden fazla çip kullanırken, DeepSeek'in sadece iki bin çipe ihtiyaç duyduğu ortaya çıkınca büyük bir gürültü koptu. DeepSeek araştırmacıları, modeli iki bin Nvidia H sekiz yüz çip kullanarak ve altı milyon dolardan daha düşük bir maliyetle geliştirdiklerini ve eğittiklerini açıkladı. Bu maliyet de birçok yapay zeka rakibine kıyasla oldukça düşük. Zira OpenAI'ın ChatGPT'nin en son sürümüne yüz milyon dolardan fazla para harcadığı biliniyor. İşte bu sarsıcı maliyet fiyatıyla Çinli yapay zeka modeli DeepSeek, dünyanın gündemine oturmayı başardı. Kısa sürede yoğun şekilde küresel ilgi gören Çinli DeepSeek, uygulama mağazalarında A B D merkezli OpenAI'ın geliştirdiği sohbet robotu ChatGPT ve rakiplerini geride bırakarak A B D, İngiltere ve Çin'de en çok indirilen ücretsiz uygulama oldu ve uygulama kısa sürede siber saldırıların hedefi oldu. Çinli şirket DeepSeek, siber saldırılar nedeniyle internet sitesinde yeni kullanıcı kayıtlarını durdurdu. DeepSeek sadece sosyal medyada gündem olmadı, küresel piyasaları ve teknolojinin devlerini de borsada yıktı geçti. Çin şirketin rakiplerine göre daha düşük maliyetle ve kısa sürede geliştirdiği yapay zeka modelini piyasaya sürmesi sonrası, A B D'li şirketlerin bu alandaki hakimiyetinin bozulabileceğine dair endişeler, küresel teknoloji hisselerinde sert düşüşe neden oldu. New York borsası büyük bir fırtınayla açıldı.
DeepSeek, yapay zeka alanındaki dünya devlerinin hisse performanslarını da piyasa değerlerini de sarstı. A B D'li çip devi Nvidia'nın hisse fiyatı, DeepSeek'in hızlı yükselişinin ardından yüz on yedi virgül yirmi altı dolara kadar geriledi. Çip şirketinin hisselerindeki bir günlük kayıp yüzde on sekize yaklaştı. Böylece Nvidia'nın hisseleri son beş yılın en yüksek oranlı günlük kaybını görmüş oldu. Piyasa değeri de beş yüz milyar doların üzerinde azalan şirketteki deprem, A B D borsa tarihindeki en büyük günlük düşüş olarak kayıtlara geçti. Nvidia, üç trilyon doların altına inen piyasa değeriyle dünyanın en büyük şirketleri sıralamasında ikincilikten üçüncülüğe geriledi. Yarı iletken devi Broadcom'un hisseleri yüzde on ikinin üzerinde düştü. Micron Technology'nin hisseleri yüzde sekizin üzerinde değer kaybetti. Tayvanlı yarı iletken üreticilerinden T S M C hisselerindeki değer kaybı yüzde dokuzunu aşarken, A R M'ın hisselerindeki düşüş yüzde sekizin üzerine çıktı. Yapay zekaya büyük yatırım yapan A B D'li teknoloji devlerinden Microsoft ve Google'ın ana şirketi Alphabet'in hisseleri yüzde üçün üzerinde, Amazon ve Meta'nın hisseleri de yüzde ikiyi aşkın geriledi. Yapay zeka sunucu üreticileri Dell Technologies ve Super Micro Computer'ın hisselerinde de yüzde yedinin üzerinde düşüş kaydedildi. Yüzlerce milyon dolar harcanarak geliştirilen ChatGPT gibi yapay zeka robotlarının karşısına birkaç milyon dolarlık yatırımla bir rakip çıkabilmiş olmasına piyasaların verdiği tepki Amerikan yönetimini şoka uğrattı. A B D Başkanı Donald Trump yaptığı açıklamada DeepSeek'in A B D'nin teknoloji sektörüne bir uyarı işareti olduğunu söyledi. Batılı şirketlerin yatırımları da tartışma konusu. Çinli şirketin böylesine düşük maliyetli bir yapay zeka modeli çıkarması, başta A B D olmak üzere batılı şirketlerin sektördeki hakimiyetine ve Silikon Vadisi'nin bu alanda yapmayı planladığı büyük harcamalara ilişkin şüpheleri artırırdı. Zira Meta'nın üst yöneticisi Mark Zuckerberg, yapay zeka altyapısına yönelik bu yıl altmış ila yetmiş beş milyar dolar harcama yapmayı planlarken, geçtiğimiz hafta ikinci başkanlık dönemi için göreve başlayan Trump da, OpenAI ve ChatGPT şirketleri öncülüğünde A B D'de bir yapay zeka altyapısı oluşturmak için beş yüz milyar dolarlık bir projeyi duyurmuştu. A B D şimdi Çin'in yapay zeka başarısı kadar finansal sistemdeki kırılganlığının ortaya çıkması nedeniyle zorda. Paradoksal olan şu, A B D hükümeti Çin'e satılan gelişmiş çipler üzerindeki kısıtlamalarını iki bin yirmi birde artırdı. Ardından Çinliler, Amerikan Üniversitesi M I T'nin açık kaynak kodunu kullanarak bu yapay zekayı geliştirdi. Çin A B D'yi kendi silahıyla hem teknolojik hem de ekonomik olarak vurmuş oldu. Yani Çin bir noktada A B D'yi yakaladı ve hatta geçti. Avrupa ise seyretmeye devam ediyor. Ancak Trump'a bir hoş geldin sürprizi olan Çin'in DeepSeek hamlesi yeni bir ticaret savaşının fitilini ateşleyecek gibi duruyor.